İnanması zor değil mi? Karakter A, odaya adım attığı anda, büyük bir şeyin olacağını hissettik. Kuma 37. Bölüm 2. Parça, ihanetiyle, kalp kırıklıklarıyla ve her şeyi değiştiren büyük sırrıyla ekranlara damgasını vurdu. Eğer bu dizinin artık daha fazla heyecan veremeyeceğini düşündüyseniz, yanıldınız. Herkese merhaba Kuma ailesi. El sallama. Kanala yeniden hoş geldiniz. Burada her bölümün gizli detaylarını, duygusal anlarını ve şok edici gelişmelerini birlikte çözümlüyoruz. Eğer siz de benim gibi Kuma hayranıysanız, hemen şimdi beğen butonuna basın. Ayrıca yorumlarda bize söyleyin, Team Karakter Adı mı yoksa Team Diğer Karakter mi? Siz hangi taraftasınız? Ve tabii ki kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki bölüm çok daha büyük sürprizlerle geliyor. Şimdi geçelim 37. bölümün ikinci parçasına. Gerçekten nefes kesiciydi. İlk sahnede, Karakter A ile Karakter B yüzleşiyor. Aralarındaki gerilim o kadar yoğun ki, ekrandan hissediliyor. O bakışlar, o sessizlik. Bunlar rastgele değil. Bu sahne, gelecek büyük olayların habercisi. Sonraki sahnede geçmişe dönüyoruz ve işte orada, karakter C'nin geçmişine dair o büyük sır ortaya çıkıyor. Duygusal yoğunluk öyle yüksek ki, gözler dolmamak elde değil. Arka plandaki müzik de duyguyu tamamlıyor. Ve asıl bomba gibi sahne, gerçek sonunda ortaya çıkıyor. Karakter D, bir gerçeği açıklıyor ki, herkes şok içinde kalıyor. O anda zaman duruyor sanki. Dizinin gidişatı tamamen değişiyor. Şimdi büyük soru şu: bu, karakter E için sonun başlangıcı mı? Sizce ne olacak? Tahminlerinizi mutlaka yorumlara yazın. Bir önceki videoya harika yorumlar gelmişti. Bu videoda da birkaçını paylaştım. Sizin yorumunuzun da bir sonraki videoda yer almasını ister misiniz? O zaman hemen yorum yazın. 38. bölümde ne olacağını düşünüyorsunuz? Karakter F, gerçekten tamamen gitti mi, yoksa gizli bir plan mı var? Kuma bu tarz bölümlerle devam ederse, bu sezon gerçekten unutulmaz olacak. Videoyu beğenmeyi, en çok etkilendiğiniz sahneyi yorum olarak yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın, çünkü sonraki analizde çok daha fazlası geliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha fazla analiz, daha fazla teori ve elbette Kuma'daki tüm duygusal fırtınalarla tekrar birlikte olacağız. Hoşça kalın Kırmızı Kalp.